Elazığ'da 1-5 Kasım 2022 tarihleri arasında 14. Uluslararası Çayda Çıra Film ve Sanat Festivali düzenlenecek. Kültür Bakanlığı tarafından desteklenen Elazığ Kültür ve Sanat Derneği Başkanı Serdar Kara tarafından organize edilen ve bu yıl 14.sü düzenlenecek olan Çayda Çıra Film ve Sanat Festivali 1-5 Kasım 2022 tarihleri arasında Elazığ Valiliği, Elazığ Belediyesi, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası ile Fırat Üniversitesi destekleriyle sinema ve sanatseverlerle buluşacak. Bu yıl festivalde Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nın yanı sıra ilk kez düzenlenecek olan Uluslararası Uzun Metrajlı Film Yarışması'nda finale kalan filmler festivalde yarışacak. Çayda Çıra Film Festivali'ne bu yıl 27 farklı ülkeden 1350 kısa ve uzun metraj film başvuruda bulundu. Festivalde yer alan tüm filmler bu yılda ücretsiz olarak 1-5 Kasım tarihleri arasında Elazığ Nurettin Ardıçoğlu Salonu, Bünyamin Eroğlu Belediye Salonu ve Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı kız ve erkek yurtlarında gösterimlerde yer alacak. Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde atölye çalışmaları yer alacak. Festival filmleri web sitesinden açıklanan gün ve saatlerde salonda ve çevrim içi platform üzerinden ücretsiz takip edilebilecek. Film gösterimlerinin yanı sıra programda yer alan film ekipleriyle yapılacak söyleşiler de festivalin YouTube kanalı üzerinden erişilebilir olarak izlenilebilecek. Festival her yıl olduğu gibi bu yılda tüm gösterimlerini ücretsiz olarak sinema severlere sunacak.